Hepinize selamlar. Normalde pek çekmediğim bir oyun türüyle bir aradayız. Bir arkadaşınız Facebook grubu üzerinden bana linki gönderdi ve bunu çeker misin? Bizlerin ve diğer izleyenlerin hoşuna gidebilir demiş. Olay şu. Bana iki seçenek sunuyor. İşte mesela atıyorum burada diyor ki you can live in any video game world. Yani diyor ki herhangi bir oyun dünyasında yaşayabilirsin fakat bunun karşılığında o dünyaya dair hiçbir silahı ve güçlendirmeyi kullanamayacaksın diyor. Bunu kabul eder miydin yoksa etmez miydin demiş. Ya bir nevi böyle benim vereceğim tepkileri falan da öğrenebilmeniz için bir fırsat olabilir. Bakalım yorumlarınıza göre sonradan devam bölümleri gelebilir ara ara. Pekala, burada yaşayabilirsin ama hiçbir şey kullanamayacaksın. Yok. O zaman istemem. Yani hiçbir şey yapamayacaksak değil mi? Niye? Yok, istemiyorum. Tamam. Ne demiş bir bakalım. Burada yazıyor. Diyor ki %53'ü diyor. 26.600 insan katılmış yaklaşık. Ya, kabul ederim demiş. Ben etmem arkadaş. Hadi bakalım yeni soru. You have the powers of any super... Oh, istediğin herhangi bir süper kahramanın gücüne sahip olabilirsin fakat kötü adam olacaksın. Oo. Kim ne tarz bir kötü adam olduğumuza bağlı ama kabul ederdim. Kabul ederdim ya. Zaten bu kadar insanoğlu fazla dünyaya. Aynen. <laughs> Katılanların %78'i de benimle aynı fikri paylaşıyormuş. Yeni soru. You can play every video game. Diyor ki tüm ek paketleriyle birlikte herhangi bir bilgisayar oyununu tüm ek paketleriyle birlikte oynayabilirsin. Fakat ama hepsinde çok aşırı derecede patates olacaksın ve asla kendini geliştiremeyeceksin diyor. Patates olmak dert değil de geliştirememek sorun. Ben bunu yapmazdım. Sadece %37'si yaparım demiş. Evet, %63 bizden abi. Haydi bakalım. Diyor ki hayatında bir daha hiçbir şekilde stres veya endişelenmen gereken bir durumla karşılaşmayacaksın. Streslenmeyeceksin diyor. Fakat aynı zamanda hayatında hiçbir macera ve heyecan da olmayacak diyor. Yok arkadaş. Macera ve heyecan olmadan yaşanır mı hayat be? Yok. Stresiyle, tuzu biberiyle güzel hayat. Sadece %33'ü basmış, %67 bizden. Haydi bakalım. Diğer soru. Burada 3 tane şarkı koydum. Bittiğinde biz de bitiririz anketi. Yaklaşık 10 dakika falan sürer. Veya 5-6 dakikaya bitiririm, bilmiyorum. Böyle yandan minik seri olarak gelecek işte bu. Seri değildi işte. Eğlencelik, tadımlık, çerezlik böyle. Ne çok konuştum ben.
Oha, you get Half-Life 3 right now, no bullshit diyor. Half-Life 3'e şu anda sahip olacaksın diyor. Fakat Xbox One exclusive. Sadece Xbox One'a dair olacak diyor. Tamam. Yani konsola alışkın değilim ama oynarız. Basarım abi düğmeye. Basmayan var mıdır? Oha, %49'u basmamış. Oha, inanmıyorum. Yok. Ben kabul ederim abi. Ha, you will always know where. Bir şeyi aradığın zaman daima nerede olduğunu bileceksin. Fakat yön duygunu kaybedeceksin <laughs> diyor. Ve One Piece izleyenleriniz varsa Roronoa Zoro tarzı bir şey olacağız galiba oradaki. Yok abi, biraz arayarak da bulurum ben. Yok sağ ol, almayayım. Aynen, %54 bizimle. Bir animeyi anında aklına çekebileceksin, alabileceksin diyor mükemmel bir şekilde. Fakat oha, ama herkes senden nefret edecek diyor. Yok abi. Yok, I will not. Basmam ben buna. Aynen %70 bizim gibi. Bakalım. You don't have to pay school tuition. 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 Ne haltsa. Tercümesi şu. Bir daha okul için herhangi bir ödeme yapman gerekmeyecek diyor. Hani bu harç març çarç oluyor ya. Onun için ödeme yapman gerekmeyecek diyor. Fakat her sene 20 kedi ölecek bunun için diyor. Ana. Yok abi be. Para için canlı hayatına kıyılır mı? Yok arkadaş. Ben kabul etmiyorum. Ölmesin kedi medi. Yani kedi köpek ayırmam pek. Hani hepsini severim ama yani ölmesin. Yok abi. Basmam. %71'i basmış direkt. Oha, pis aç gözlüler. <laughs> Diyor ki fakat diyor tons of cats die each year anyway. Her halükarda bir sürü kedi zaten ölecek falan demişler. 20 kediden fazlası da ölsün demişler. Oha, neler neler. Abo, yorumlarda çıkıyor bunlar. Bunlar da çıkıyor. Ne yorumlar var. Bir ara bunu mu yapsak böyle yorum okuma şeyi falan. O aslında aklımda var benim. Şey yapacağım. YouTube'da böyle çeşitli kanallara gidip yorumlarını falan okumayı planlıyorum. Hangi kanalda ne ilginç şeyler var mı falan filan diye. You have all the superpowers in the Marvel and DC. Marvel hani çizgi roman şeyleri var ya, yapımcıları Marvel ve DC.
Farklı evrenler. Oradaki tüm süper güçlere sahip olacaksın diyor. Hepsine, hani Superman'in, Batman'in, Kedi Kadın'ın, Aquaman'in, ne bileyim işte ne geliyorsa aklınıza hepsine sahip olacağız. Fakat onları sadece kötü şeyler için kullanabileceksin. Vallahi usta, şimdi tamamına sahip olursak ben zaten dünyada yaşamam. Mars'a falan giderim. O yüzden umurumda değil. Kabul ediyorum abi ben bunu. Tamam. <laughs> Evet, %70 de benimle aynı fikirdeymiş. <laughs> Herkes benim kaşarım olacak diyor. <laughs> Hay Allah'ım. Onaylıyorum bunu demiş. You can understand and speak to... O hayvanlarla konuşabilecek ve onları anlayabileceksin. Fakat insan dilini bir daha anlamayacaksın. Olur. Yani olur abi, kabul. Çoğu reddetmiş. Bilmiyorum, ben açıkçası seviyorum. Seviyorum abi hayvanları. Şimdi The season you've been waiting. Oh. Diyor ki en sevdiğin dizinin diyor çok uzun zamandır beklediğin, aylardır, yıllardır beklediğin bölümünün özel ön gösterimi gelmek üzere. Yani izleyebileceksin. Fakat bir daha hiç kimse spoiler diye uyarmayacaktır. Spoiler'ın ne olduğunu biliyorsunuzdur. Bilmiyorsanız Google sizin dostunuz. Bilmiyorum. Biraz karışabilir ortalık. Yok be, değmez buna. Yok yok. Tamam, bunu kabul etmiyorum. Yenisine geçelim. As the zombie apocalypse and you are... Oo, bir zombi salgını olacak diyor. Ve sen ölümsüzsün. Fakat oo, ama diyor ki hani ölümsüz olmanın karşılığında insanları bir doğal kaynak olarak görecek ve hayatta kalmak adına gördüğün tüm insanları kesip biçeceksin diyor. Yok. Ya bir zombi apokalips olursa açıkçası ben biraz zorluk istediğim için yok, bunu kabul etmeyeceğim galiba ya. Çoğunluk kabul etmiştir aynen. %51'i kabul etmiş. Ha, biri de mantıklı bir soru sormuş. Eğer ölümsüzsen neden yaşamak için diğerlerine ihtiyacın olsun diyor. Yani aynen.
Akademi şehrine istediğin büyü veya işte şeytan kovucuyla falan girebilirsin. Fakat diyor, hayatını bir daha doğru dürüst yaşayamayacaksın diyor. Yok abi. Geç. Geç. Bunu da geç. Haydi son soru. Ondan sonra bitiriyorum. Evet, şarkı devam ediyor ama son soru bu. Ölümsüzsün. Uçabiliyorsun ve sınırsız param var. Fakat her gün 10 tarantula yemen gerekiyor. Eğer 10 tarantula yemezsen sevdiğin bir insan ölecek. Tarantulanın tadı nasıldır ki? Aslında ölümsüzsek yani 10 tarantula. Abi çok iğrenç geldi be. Tarantula bilmiyorum. Japonlar, Çinler, Japon mu Çinli mi? Her şeyi yiyor onlar aslında. Abi değmez mi ama ya? Düşünsene ölümsüzsün, uçabiliyorsun ve sınırsız. 10 tarantulaya değer be abi. 24 saat var, tamam mı? Yani her 2 saatte bir tane böyle bir şeyin arasına kıstırıp götürsen, hani böyle bol bol şekerli bir şeylerin arasına. Nasıl yememiz gerektiğini söylememiş ki ayrıca. Toz haline getirsek ve yediğimizi bile fark etmesek. Aynen. Bas abi tuşa. Bas. <laughs> Yarı yarıyaymış. 26.600 kişi basmış, 27.000'e reddetmiş abi. Her neyse dostlar, bugünlük bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Hoşunuza gitmiştir. Böyle farklı bir şey olsun istedim. Küçük çerezlik. Hadi bakalım. Kendinize iyi bakın. Yorumlarınızı aşağıya bırakabilirsiniz. Beni arkadaşlarınıza tanıtmayı, önermeyi unutmayın. Bay bay.